Anne, o elinde tuttuğumuz var bir ihanet anında örülmüştür. Ve zarfın içindeki kağıt her mektubudur, görülmüştür. <laughs> Doğum günüm, bugün üç aralık ve şafak karanlık. Bu mektubu sana yazıyorum anne, dün sevdiğimle ayrıldık. Son mektubuymuş bana yazdığı, bir daha yazmayacakmış. Demek evde ayrılığa bir ay dayanmış. Ve Akkar Hocam'la terk edilmek de varmış. mektubu sana yazıyorum anne. Bugün doğum günü. Üç aralık. Ve şafak karanlık. Üç beş nöbetin dün gece. Bir şarjörün boşluğunda içtim son sigaram. Ve yorban gibi örttü üstüme kar elimlerdi. Sabaha karşı bir adetim geçmiş. Hayalin gözümün önüne geldi anne. Kız kardeşimi de verdiğinden beri sevdiğine bir ben, bir de sen kaldın geriye. Üzülme anne. Düşünmüyorum. Bekliyorum elini tetikte. Bekliyorum memleketi ve seni. Ve artık beklemiyorum beni beklemeyen sevgilimi. Beklemiyorum yüreğimi ve aşkımı soğuk bir sifarede yalnız bırakamadık. Ve bekliyorum anne. Elin tetikte. Eğer girerse mendile Vurup öldüreceğim hem aşkı hem sevgiyi. Geçen gece karakolu bastılar. Kurşunlar yağmur gibi adı üzerime. Garip gelecek vesti sana ama ortalık bayram yedi gibi oldu hani. Biliyor musun? O an hiç korkmuyoruz. Herkes kendini bir atıyor. Ve gecenin karanlığında kurşun yerine ışıl ışıl yıldızlar yağıyor sanki üzerimiz ve ölüm aklına bile gelmiyor anne. Yıldızlar yağıyor üzerimize ve kurşundan yağmurlar. Ama sadece şehitler ıslanıyor anne. Canlar, canlar gidiyor. Canlar, şimdi bir nefes günüm 3 Aralık. Hiç saymadım kaç günüm kaldığını. Daha şafak karanlık. Yeni yeni bitmeye başladı dede torun muhabbetleri. Ve yeni yeni öğrendim tokat yememeyi. Biliyor musun anne? Zamanla her şeye alışıyor Akşam postalları boyayıp yatmaya. Sabah ihtimalle kalkmıyor. Barut kokusuna. Tüfe. Havai fişe. Nohuta ve kara şişe. İnsan her şeye alışıyor yani. Şey Hele bir de olmasa şu çarşı izni, doyasıya yemek yemek ve eşe dosta telefon etmek.